Yıllardır tüm dünyanın gözü önünde öldürülen, zulme uğrayan ve esir edilen Filistin halkı Aksa Tufanı ile meşru müdafaa hakkını kullanmıştır.
Partisinin il başkanlığında gerçekleşen basın toplantısında İsrail ordusunun Gazze'ye yaptığı saldırıları değerlendiren Saadet Partisi İzmir İl Başkanı Mustafa Erduran, Filistin meselesi hem İslam aleminin hem de bütün insanlığın kanayan yarasıdır dedi.
Filistin meselesi hem İslam aleminin hem de bütün insanlığın kanayan yarasıdır. Vatanları adım adım ellerinden alınan Filistinlerin maruz kaldığı zulmün ve işkencenin benzeri tarihte herhalde çok az yaşanmıştır.
Gelecek Partisi ve Saadet Partisi 15 Ekim Pazar günü Yenikapı'da düzenlenecek Filistin'e destek mitingine Hüdapar'ı da davet etmiş, 3 parti ortak miting kararı almıştı.
Bütün İslam ülkelerine buradan çağrıda bulunuyoruz. Tarih şahittir ve bugün bir kez daha açıkça görülmüştür ki İsrail ancak ve ancak güçten anlar. Ve bu gücü harekete geçirmenin zamanı çoktan gelmiştir.
İstanbul'da gerçekleşecek olan Özgür Filistin mitingine çağrı yapan Erduran, İsrail hiçbir kutsala saygı göstermeyen, hukuka riayet etmeyen, gözü dönmüş terörist bir yapıdır ifadelerini kullandı.
İşgalci İsrail'in zulmüne karşı Filistin direnişini desteklemek için Saadet Partisi olarak 15 Ekim Pazar günü İstanbul'da Özgür Filistin mitingini gerçekleştireceğiz. Haklı davamızda Filistin'in yanındayız. Zulme göz yumanlara karşı özgür Filistin'i hep birlikte savunacağız.